Evet sevgili dostlar, bugünkü konumuz yoga ve fasya ilişkisi. Hazırsanız başlayalım. Fasya bizim için çok önemli. O yüzden herhangi bir detayı atlamamak için ben ufak konu başlıkları belirledim. O başlıklardan sizlere ufak ufak detayları anlatacağım. Öncelikle fasya nedir? Buna bakalım. Fasya bizim bedenimizi örümcek ağı gibi saran bir yapı. Bu başımızın tepesinden ayak tabanlarımıza kadar bizi sarıyor. Peki bu noktada sadece yüzeysel mi bu sarışı yapıyor? Hayır. Bütün vücut sistemini aslında yöneten bir yapı. Bu kaslarınızı çevreleyen yapı, bu organlarınızı çevreleyen bir yapı, bu dokularınızı çevreleyen bir yapı her yerde var. O yüzden çok ama çok önemli. Şimdi fasyaya baktığımızda iki tane yapıdan bahsedebiliriz. Bir tanesi yüzeysel, bir tanesi ise derinsel. Yüzeysel dediğimiz yerler ekstremitelerin olduğu yer. Ekstremite ne diyeceksiniz şimdi? Ekstremite bizim uzuvlarımız aslında. Mesela omzumu ve kollarımı düşünün. Burada bir uzuv var, burada bir uzuv var, burada da bir uzuv var. Yani üçleme bir uzvum var. Buna biz ekstremite diyoruz. Tabii aynı şekilde bacaklarımda da var. Yani bu yapılarda ekstremite bölgelerinde fasyamız biraz ince. Peki nerede kalın? Gövdemizde bu kalınlığı görüyoruz. Gövde yapısında fasya daha kalın. Şimdi yüzeyde fasya var dedik. İç organları kapsayan, dokuları kapsayan fasya var dedik. Ve bunlar bizim için önemli dedik. Peki başka bir önemi yok mu? Başka bir önemi de şu: sensörler. Peki nedir bu sensörler? Mesela hareket sensörü, ağrı sensörü, basınç sensörü, kimyasal sensör, ısı sensörü, bunların hepsi fasyada çok daha fazla var kasa nazaran ve daha hassas bir noktada. Bu da bizi koruyan bir faktör aynı zamanda. Yine fasya bu anlamda da çok önemli. Aynı zamanda fasya stabilizasyon dediğimiz durumu da bizde yaratıyor. Mesela ayakta duruyorsunuz bu şekilde ve bankada bir sıra bekliyorsunuz. Orada işte sizin fasyanız devrede. Kaslarınız tabii ki bu noktada size yardımcı oluyor ama fasya aslında bu kurguyu yapan şey. Ya da denge hareketi yapıyorsunuz, jimnastik olabilir ya da fonksiyonel bir antrenman yapıyor olabilirsiniz. Yine aynı şekilde fasya burada devrede.
Diğer bir durum ise mesela yürüme fazını örnek gösterebiliriz. Yürüme fazında biz hangi kaslarımızı kullanıyoruz? Bacak kaslarımızı tabii ki kullanıyoruz. Ama zannedildiğinin aksine mesela kalf bölgesi dediğimiz diz ile aşil tendonu arasında kalan kas bölgelerine biz kalf diyoruz. Bu bölgeler daha çok izometrik çalışıyor. Yani çok fazla kasılmadan, hareket etmeden çalışıyor. Burada daha çok aslında yürüme fazında da yine fasyaya ihtiyacımız var. Peki diğer bir noktaya değinecek olursak bu sefer de çi enerjisi diyebiliriz. Çi enerjisi yoga ve tai chi gibi uzak doğu felsefeleriyle, çalışmalarıyla eşleştiriliyor. Ama ben size bizim kendi içimizden bir örnek verebilirim. Kim mi? Çanakkale Savaşı'ndaki Seyit Onbaşı. Seyit Onbaşı Çanakkale'de 215 kiloluk bir top mermisini yuvaya koyabilen bir adam. Diyeceksiniz ki adam zaten güçlüydü, bunu yaptı. Fasyayla ne alakası var? Ama şöyle bir durum var, bunu atlamayın. Ertesi gün bir gazeteci geliyor ve tekrar aynı şeyi yapmasını istiyor ve Seyit Onbaşı yapamıyor. Yani o anda adrenalin ile fasyayı aktive ediyor ve çok ciddi bir kiloyu kaldırabiliyor. İşte biz buna çi enerjisi diyoruz. Diğer bir durum yapışma sendromu. Bedenimiz suya ihtiyaç duyar ve aynı zamanda fasyada sümüksü bir yapıya sahip. Ve esneyebilmesi için bu sıvı ihtiyacını esneyebilme adına sümüksü bir yapıyla destekliyor. Şimdi siz su az içtiğinizde o zaman yine fasyaya kötülük etmiş oluyorsunuz. Diğer organlarınıza ve kemiklerinize ettiğiniz gibi bu çok önemli. Fibromiyalji. Fibromiyalji doku kireçlenmesi demek. Şu anda bilim bunun nedenini bulamadı ama genel olarak doktorların söylediği şey fibromiyaljinin genellikle stresle alakalı olduğu. Yani fasya burada sümüksü yapısını kaybettiğinde fibromiyaljiyi de ne yapıyor? Tetikliyor. Bu neye sebep oluyor? Kronik ağrılara sebebiyet veriyor. Hiçbir şeyin yok. Sürekli sağın ya da solun ağrıyor. Belin ağrıyor. Sırtın ağrıyor. İşte bunların sebebi fasya olabilir. Tek nedeni fasyadır demiyorum ama fasya olabilir. Dikkat bu anlamda.
Ve diğer bir konu aşırı egzersiz yapmak. Şimdi egzersiz tabii ki de spor, spor demeyelim çünkü spor daha farklı bir durum. Egzersiz herkesin yapması gereken bir şey. Egzersiz her zaman bizim ihtiyacımız olan ve yapmamız gereken bir şey. Doğru. Ama nasıl yemek fazla yeniyorsa ve rahatsızlık veriyorsa egzersiz de fazla yapıldığında aslında bedene rahatsızlık veriyor. Neden? Çünkü HA denilen bir asit üretiyor vücut. İsmini söyleyemiyorum bir türlü, o yüzden HA diyorum size. Bu asit fazla üretildiğinde birbirine yapışıyor ve sümüksü yapıyı bu şekilde kasarak hareketini engelliyor. Fazla egzersiz yapmak da dostlar iyi bir şey değil. Her şeyin doğrusu, her şeyin kıvamı iyidir. Aklınızdan çıkarmayın. Diğer bir konu akupunktur meridyenlerinin yine fasyayla bütünlendiği düşünülüyor. Bu da çok enteresan bir bilgi. Bunlar bilimsel kaynaklar söylediklerim. Kendi yorumlarımı yapmıyorum. Diğer bir konu hipermobilite. Şimdi bilmeyenler için önce bu konuyu bir anlatmak lazım. Hipermobilite eklemin gereksiz şekilde fazla hareket etmesi demek. Mesela bu parmağını şuraya değdirenler var. Ben şu anda değdiremiyorum ama değdirenlerin olduğunu biliyorum. Şimdi bununla övünmek aslında çok yanlış bir şey. Çünkü hipermobilite de fasyayı çok fazla zorlayan bir durum. Hipermobilizasyonu olan insanların aşırı derecede esneklik hareketlerinden uzak durması gerekiyor. Hiç esnemesin demiyorum, aşırıya kaçmasın diyorum. Bu önemli bir veri. Diğer bir konu bel fıtığı. Yapılan araştırmalarda fasyanın sıkışması omurlara da etki etmesinin olası olduğu düşünülüyor. Bel fıtığı faktörlerinden bir tanesine şu anda günümüzde fasyayı da uzmanlar ekliyor. Aklınızda bulunsun. Diğer bir konu fasyayı nasıl rahatlatırız? Yapılan çalışmalar ısının fasya üzerindeki etkisini kanıtlamışlar. Yani siz sauna ve buhar banyosu gibi sıcak ortamlarda kaldığınızda fasyanızı daha akışkan hale getiriyorsunuz. Aynı zamanda fareler üzerinde yapılan bir deneyde de fasyanın masaj ile rahatladığını ve akışkan hale geldiğini kanıtlamışlar. Aklınızda bulunsun, sıcak ve masaj. Ama masaj sert bir şekilde değil, yumuşak bir şekilde. Bazı insanların çok sert masaj yaptırdığını biliyorum. Aslında bu fasya için iyi değil, haberiniz olsun. Şimdi gelelim yoganın fasya üzerindeki faydalarına. Aşırı derecede yoğun egzersiz yapılan durumlarda Fasyanın bu anlamdaki çalışmalardan çok olumsuz etkilendiği bilimsel olarak düşünülüyor. Biz yogada peki ne yapıyoruz? Aşırı derecede hızlı hareket etmeden bedenimizi çalıştırmaya başlıyoruz ve genellikle esneme hareketleri, uzama hareketleri yapıyoruz. Tabii ki yoganın içerisinde güçlü, yani güç gerektiren hareketler de var. Yok değil. Ama bu hareketler sadece bu anlamda yapılmıyor. Dersin bir bölümünü oluşturuyor. Geri kalan bölümünde sürekli esnemeyle, sürekli rahatlamayla biz çalıştığımız için yoga fasyanın dostu. Peki egzersiz yapmayalım mı? Tabii ki egzersiz yapmamız gerekiyor. Ama egzersizin sonunda stretching yapmanız gerekiyor. Stretching yapıyorum ben dediğinizi duyar gibiyim. Evet, yapıyorsunuz ama 1 dakika ya da 2 dakika. Ve yapılan bilimsel araştırmalarda bir kasın uzayabilmesi ve uzamasını devam ettirebilmesi için 1 dakika üzerinde bir harekette kalmanız gerekiyor. Yani sizin toplam stretching zamanınızın en az 15 dakika olması gerekiyor antrenman sonrasında. Ama genelde insanlar spor sonrasında ya da egzersiz sonrasında stretchinglerini en fazla ve en fazla 5 dakika yapıyor. Bunu kendinizden de biliyorsunuz. O yüzden eğer gerçekten kendinize güveniyorsanız stretching yapın. Ama ben düzgün yapamıyorum diyorsanız o zaman haftada bir defa mutlaka bir yoga seansına katılmanız gerekiyor. Ama çok hızlı ve akışkan bir yogadan bahsetmiyorum. Daha çok hatha yoga gibi daha yavaş tonda ya da yin yoga gibi daha yavaş tonda bir çalışma modülünden bahsediyorum. Bir sonraki videomda fasyanız için yapmanız gereken hareketleri size göstereceğim. Bunun için ihtiyacınız olan şey bir foam roller, 1 metre boyunda ve silindir şeklinde bir alet. Bunu mutlaka almanızı tavsiye ederim. Ve çok ucuz bir alet, 20 lira belki 50 lira. Ama evinizde olması ve haftada en az 3 defa uygulanması gereken bir çalışma. O yüzden bundan sonraki videomu da mutlaka takip edin. Ne yaparsanız yapın, fasyanıza iyi bakın.